Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir Kızılcık Şerbeti videosuyla sizlerleyiz. Bugün de sizler için oyunculardan gelen en güzel kareleri sunuyoruz. Güzelliğiyle her zaman göz okşayan Sıla Türkoğlu yine herkesin beğenisini topluyor. Başrolü Doğukan Güngör'le birlikte canlandıran oyuncu özel gelen bu kareler umarım sizlerin de hoşuna gider. İzlemede kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.